Arkadaşlar merhaba. Bu videoda daha önce bağlantı şeklini göstermiş olduğumuz far rölesinin bakımı nasıl yapılır? Bakım yaparken nerelere elden geçirmeliyiz? Onları göstermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar far rölemizin dış kapağını şu şekilde tırnaklardan kurtararak açıyoruz. Zaten tırnaklı bir yapıya sahip ve kolay bir şekilde açılıyor. Şimdi arkadaşlar bizim bakım yapacak olduğumuz kısım şu kısım. Şuradaki kontak uçları. Bunlar kullandıkça zamanla bu röleler aç kapı esnasında ark yaparak zamanla buraları oksit yapıyor. Kararıyor ve iletkenliği azalıyor. İletkenlikleri de azaldığı zaman ya kısa farlarınız ya uzun farlarınız normalde yanması gerekenden daha zayıf, daha sönük yanıyor. Burada bir diğer konumuz ise şurada normal şartlarda arkadaşlar burada görmüş olduğunuz bobinin şu arada bir tane diyot olması gerekli. Ama gördüğünüz gibi hem sağ tarafta hem sol tarafta bu diyotumuz yok. Bu diyot ne işe yarayacak arkadaşlar? Burada neden olması gerekli? Bu rölemiz aç kapı esnasında mesela rölemiz çalışıyor. Siz farlarınızı kapattınız. Anlık bu rölenin içerisinde, bu bobinin içerisinde bir elektromanyetik kuvvet oluşuyor ve ters enerji sağlıyor. Bu da arkadaşlar teybiniz çalarken farlarınızı açıp kapattığınızda böyle bir tık diye bir ses duyuyorsanız eğer, bilin ki hani far açıp kapatma esnasında böyle teybinizden tık tık sesi geliyorsa bilin ki bu röleden kaynaklı bu. Onun da önüne şuraya bir tane diyot atarak geçeceğiz. Bu da önemli bir detay arkadaşlar. Diyotun ne olduğu çok önemli değil. Benim elimde 1N 4007 diyotlar mevcut. Bunlardan bir tane sağ bir tane sol tarafa takacağım. Şimdi önce şu kontak uçlarını temizleyerek işleme başlayalım. Şurada arkadaki görmüş olduğunuz yayı çıkartacağız arkadaşlar yerinden. Bu yayı çıkartırken dikkatli olun. Hani fırlatmamaya özen gösterin. Allah muhafaza gözünüze falan gelebilir. Hani bunu sökerken dikkatli sökün. Söktükten sonra zaten gördüğünüz gibi, hatta şöyle yakından da göstermeye çalışayım. Bakın oldukça kararmış. Tabi burası da aynı şekilde kararmış. Şimdi diğer taraftaki kontağımızı sökelim. Şöyle bir cımbız yardımıyla bu yayı yerinden çıkartacağız arkadaşlar. Bu zaten zor bir şey değil. Kolayca gördüğünüz gibi çıkıyor.
Şu şekilde de rölelerimizin üst kontaklarını dışarı alabiliyoruz arkadaşlar. Ben bu işlemi Dremel vasıtasıyla gerçekleştireceğim. Siz sıfır zımparayla da yapabilirsiniz. Yani çok ince bir zımparayla aşındırarak buraları temizleyebilirsiniz. Veya bulaşık telleriyle de olur arkadaşlar. Yani bu üstündeki oksit tabakasını almanız yeterli. Dremel'in ucundaki taş fırladı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oldukça temiz bir yüzey elde ettim. Benim burada kullanmış olduğum taş çok yumuşak bir taş arkadaşlar. Normal zımpara taşı gibi değil. Oldukça yumuşak bir taş. O yüzden tatlı bir şekilde üstünü aşındırarak temizliyor. Siz de sıfır zımparayla bunu çok fazla aşındırmadan temizliğini yapabilirsiniz. Oldukça temiz bir işçilik oldu. Şimdi geri yerine toplama vakti. Onu da şu şekilde önce alt kısmı, şu uç kısmı yerine takıp oturtturabilirsiniz. Bunu da aynı şekilde uç kısmı yerine takıp tırnakları oturtturduktan sonra arkadan yayları yerine takacaksınız. Bütün işlem bu kadar basit arkadaşlar bunlar da. Yani çok fazla bir bakım yapmanızı gerektiren kısım yok. Sadece buradaki kontak uçlarını temizlemeniz yeterli. Bunu yapmanızdaki en büyük fayda ise farlarınıza elektrik akımının daha rahat geçmesini sağlamak. Buradaki elektrik akımı farınıza ne kadar iyi akarsa farınız o kadar canlı yanar arkadaşlar. Yani farınız sönük yanmaz. Bu da önünüzü daha iyi aydınlatmasını sağlar. Bir de şu ayarı yapın arkadaşlar. Bakın kapattığınız zaman görüyor musunuz? Birazcık açık kaldı. Sanki uç kısım. Şöyle şununla göstermeye çalışayım. Sanki şurada uç kısım arkadaşlar dokunuyor. Şöyle kameramız bir odaklasın. Burada uç kısım dokunuyor. Şurası açık. Bunu da şuradaki metal plakayı hafiften mehil vererek yapacağız.
Yani şöyle buradaki metal plakayı birazcık şöyle içe doğru mehillendireceğiz. Bakın. Gördünüz mü? Bu ayarı da yaparsanız yani birazcık daha şu kontak uçlarının birbirine temas yüzeyini arttırmış olursunuz. Ve böylelikle bunun da bir faydası olmuş olur. Aynı şekilde diğer tarafı da birazcık mehillendireceğim. Gördüğünüz gibi diğer tarafta oldukça güzel bir şekilde kapattı birbirine. Yani böyle ufak tefek dokunuşlar arkadaşlar cihazınıza, aracınızın elektriğine faydalı dokunuşlar. Şimdi diyotlara bağlayacağız. Bu diyotları arkadaşlar bağlarken dikkat etmemiz gereken tek bir şey var. Diyotumuzun çizgili kısmı şuradaki soket tarafına gelecek arkadaşlar. Yani bu ön tarafa gelecek. Şu şekilde bağlayacağız diyotumuzu bağlarken. Bakın bu şekilde bağlantısını gerçekleştireceğiz. Ben diyotun bağlantısını gerçekleştireyim. Onu da sizlerle paylaşacağım şimdi. Evet. Gördüğünüz gibi işlem bu kadar basit. Buradaki diyotu atmamızın tek sebebi de farlarımızı açıp kapattığımızda radyomuzdan gelen o tık tık sesini engellemek için. Aracınızda bu far rölesinden varsa herhangi bir şekilde şöyle iki parça diyot. Diyotların değerleri çok önemli değil arkadaşlar. Yani burada bir tane diyot olsun yeterli. Yani bunlarda da çok yüksek derecede bu diyotları patlatacak akımlar oluşmuyor.
Şimdi arkadaşlar bu taraftaki diyotumuzu bağladık. Sıra buradaki diyotumuzda. Buradaki diyotumuzu da yerine bağladıktan sonra rölemizi kapatabiliriz. Rölemizin bakımları yapılmış oldu. Birazcık daha farlarımıza etkisini göreceksiniz. Zaten bu işlemi yaptıktan sonra far üzerindeki etkisini mutlaka göreceksiniz. Buradaki işlemimiz de bu kadar. Gördüğünüz gibi buradaki rölemizi de çizgili yönüne dikkat ederek çizgili tarafı ön taraftaki şu tekli sokete gelecek şekilde her iki rölemizi de yerine lehimlemiz, diyotumuzu da rölemizin üzerine lehimlemiş olduk. Ve bu şekilde rölemizin bakımını bitirdik. Yani şuradan çektiği zaman da şu şekilde gördüğünüz gibi elektrik akımını, elektrik enerjisini karşı tarafa daha rahat iletir hale gelmiş oldu. Ve aracımızın üzerine taktığımız zaman buradaki rölemizi farlarımızın daha sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlamış olduk. Umarım bu da faydalı bir video olur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.